Değerli dostlar merhabalar. KPSS'ye sayılı günler kala sözelci dostlarımızı unutmadık. Onlar için mükemmel bir genel tekrar hazırladık. Hazırladığımız genel tekrar sınavdaki ilk 10 soruyu hedefliyor ve devletimizin KPSS'nin hemen hemen her sene sorduğu sorulardan oluşturmaya çalıştık. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlar, şimdi minnoşko sorularla başlayıp kademeli olarak ilerleyeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. ABC birer rakamdır demiş. Rakamlar sıfırdan başlıyordu 9'a kadar. Bu ifade en az, en küçük nedir demiş. Ne yapmamız lazım? Negatif olan adama mümkün mertebe en büyük değeri vermeliyiz. Yani 9'u. Pozitif olanlara da mümkün olduğu kadar küçük değerler vermeliyiz. Gönül ikisine de 0 vermek ister ama farklı rakamlar dediği için birine 0, birine 1 vereceğiz. Bu durumda katsayısı büyük olanı yok etmek için A'ya 0 verdim. Diğerine de mecbur 1 vereceğiz. Bu durumda eksi 7'yi 9 ile çarptım. Eksi 63 artı 3 kere 1 3 dedim. Cevabımız buradan ne geliyor? Eksi 60. Şimdi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Burada ABC pozitif tam sayılardır diyor. Yani bu çocuklar birden başlıyor fıtı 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 sonsuza kadar gidiyor. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer nedir demiş. Ben sana videoyu 2 dakika durdur, sonra bana sonucu söyle desem ne dersin biliyor musun? 23. Neden? Çünkü bize ne dediler? Yakın al dediler. Şimdi eğer ifade tekli ise yakın al veya uzak al kavramı çalışacaktır. Ama bu soruda bu çalışmayacak. Yani yakın al dediğimde 8 9, yakın al dediğimde 8 6 diyeceksin ve cevap 23 diyorsun. Ama cevap 23 değil. Hiç alakası olmayan bir değer. Siz de denersek nedir? 12. A yerine 12 yazalım. 12 çarpı 4 48, 12 çarpı 6 72. Bu durumda A, B ve C'nin toplamı 22 diyor. En az dediği için cevap 22. Yani ikililerin net bir yolu yok. Ne yapmamız lazım? Denememiz gerekecektir. Evet, geldik bir oran orantı sorusuna. Şimdi dostlar, A ifadesi buradan 3'ün bir katı, B ifadesi buradan 5'in bir katı. A buradan 7'nin bir katı ve C buradan 2'nin bir katı geliyor. Buradaki sorun nedir? A'ların aynı olmayışı. Dolayısıyla 3 ile 7'yi birleştirelim. Burayı 7 ile, burayı da 3 ile genişletiyorum. A ifademiz buradan 21K. B ifademiz buradan 35K.
A ifademiz buradan 21K ve C ifademiz buradan 6K. Haydi bana bunları sırala diyor. Sıralayalım. En büyük olan 35, sonra 21, sonra 6. Şimdi yaptım diye seviniyorsun, mükemmel hayatlar falan ama yanlış. Neden? Bizim millet okumaz. Okuyun. Ne demiş? Negatif reel sayı diyor. Yani yönleri değiştirmemiz gerekecek. Cevabımız bu. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Şimdi minnoşko sorularla işimiz bitti. Artık sınavda neler lazım onlara bakacağız. Birinci sorumuz tek çift soruları. Bunların hazırlığını yapacağız. Tek çift hemen hemen her sene sınavda karşılaşabileceğimiz bir sorudur. Tek çifti kısaca hemen bir anlatıyorum. Tek çiftte neler yapılmalı? Hocam, hocam, hocam. Tek deyince değer olarak biri. Çift deyince değer olarak kalbinden ne geçtiğini çok iyi biliyorum. 2 geçiyor ama 2'yi asla vermiyoruz. Nedenini söyleyeceğim. 0'ı vereceğiz. Daha sonra tek çift sorularında üstlerin bir anlamının olmadığını, üstleri silebileceğimizi söyleyebiliriz. Çünkü bir sayı eğer tek ise bunun her kuvveti tektir. Doğru. Çift ise bunun her kuvveti çifttir. Doğru. Bir durum hariç. Nedir o? Üst 0 ise çift sayıyı tek çıkartır. Dolayısıyla buna aman dikkat. Yani üstleri silebiliyoruz. 0 hariç. Doğru. Şimdi adamlar bizlere net ifade vermediklerinde, yani x'in bir tam sayı olduğunu söylediğinde ne yapmalıyız? Net ifade bulmalısın. Yani ne demek hocam bu? Çift sayıyı sen ne ile çarparsan çarp, sonuç bir çift sayı değil mi? Öyle. Yani ben ne bulmam lazım? 2x, 8y, 10z, efendim 12a gibi sayıları bulmalıyız. Bunlar çünkü çift sayılardır ve sayısal değerleri çift olduğu için sıfırdır. Yani tamamını silebiliriz. Çarpımın tek çıkabilmesi için ancak tek sayı ile tek sayı çarptığımızda sonuç tek çıkar. O yüzden büyük çarpmaları tekke eşitlerler ki buradan yürüyebilelim diye. Ve son olarak ÖSYM'nin son yıllarda kullandığı tatlışko şeylerden biri var. Şimdi soruda bağımsız olarak bize x artı y'yi tek olarak verdiler ise biz ne söyleyebiliriz? X eksi y nedir dediğimde sen bana ne diyeceksin? Tektir diyeceksin. Çünkü aradaki artının veya eksinin bir anlamı yok. Bunlar ikisi de aynı şey. Güzel. Ve Tek katsayı denilen adam, yani 3x artı y demiş. Bu nedir derse sana bu tek olduğu için bu da tektir diyeceksin. Çünkü tek katsayının temelde bir anlamı yoktur. Burada x'e göre değişir. X çiftse sonuç çifttir. X tek ise sonuç tektir. O zaman 3'ten bana ne deyip 3'ü burada siliyoruz. Veyalar 5x eksi 3y nedir hocam diyorsan katsayıları sildiğim için tektir diyorum. Şimdi bu 4 tane maddemize sadık kalırsak tek çift soruları bizim için çok kolay olacak. İlk sorumuzla başlayalım. X ve Y birer doğal sayı olarak karşımıza gelmiş. Şimdi dostlar buradaki sorun nedir? Buradaki sorun X'in ya da Y'nin ne olduğunu soru bize vermemiş. Dolayısıyla biz burada ne aramalıyız? Net ifade aramalıyız hocam. Net ifadeyi bulursak soru anında çıkacaktır. Peki taktikleri uygulasak ne olur hocam? 2 üzeri x mesela x'i silebilir miyiz? Hayır, biraz önce konuştuk. 3 sıfırsa silemezsin. Belki 0. Katsayıyı silebilir miyiz hocam? Bunu silebilirsin. Bunda bir sorun yok. Üstü silebilir miyiz? Evet, silebilirsin. Ama benim istediğim şey bak burada net ifade. Bana onu bulacaksın. Hocam buraya baktığımda ben 2x, 4x, 8y gibi ifadeler görmüyorum. O zaman saklamıştır. Bak işte adam burada. Orada 7 faktöriyel yazıyor. Yani 7 faktöriyel dediği şey nedir? 7, 6, 5, 4, 3, 2 fıtı fıtı diye gitmiyor mu? Evet. Yani bu ifadenin içinde bir tane bile çift sayımız varsa ki bir ton var, sonucun çift olduğunu söyleyebilir miyiz? Kesinlikle sonucun çift olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda bu ifade kesinlikle çifttir. Bizden istenilen şey çiftin tamamını silmekti. Yani cevap buradan 1 çıkıyor. Bizden teki istiyordu. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır diyoruz. Haydi geçelim diğer sorumuza. Evet, tek çiftin ikinci sorusuyla devam edelim. Bu ifade bir tek sayıdır. Hangisi daima çifttir demiş. Şimdi tek katsayının bir anlamı yok hocam. Sildim. X yerine ben 0 mı yazsam bu çocuk tek çıkar. Yoksa 1 mi yazsam tek çıkar diyorum. X yerine ne yazmalıyız? 0. X yerine 0 yazdığımızda ifade tek çıkıyor. Şıklarda X gördüğümüz yere 0 yazdığımızda hangisi çiftse cevap o olacaktır. Taktiklerimizi uygulayalım. Hocam üstü siliyorduk. Doğru. Doğru. Bunu silemeyiz, 0. Güzel. Tek katsayı sildik, tek katsayı sildik, tek katsayı sildik. Doğru. Bu durumda burada bir tek x kalıyor. X yerine 0 yazdığımızda çift olan nedir? Denizli'dir. Eğer x yerine 2 verseydik hocam bak Adana 2 faktöriyel çift çıkacaktı. Ama aslında nedir o? 0 faktöriyeldir, yani 1'dir.
Denizli'de çift çıkacaktı. Eğer siz buraya x yerine 2 vermiş olsaydınız 2'nin karesinden 4 çıkacaktı ama biz 2'yi vermiyorduk. Yani nedir bu da? Bir tek sayı olacaktı. O yüzden cevabımız nedir? Denizli. Neden 2 vermediğimizi şu an daha iyi anladık diye düşünüyorum. Geçtim diğer soruya. Şimdi burada bir bölme ifadesi var. Doğru. Tek çift sorularında bölmenin temelde bir anlamı yok. Çünkü bu bir belirsizliktir. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız şey içler dışlar çarpımı yapmak olmalı. 7a kare çarpı b küp artı 11 eşittir 12c dedik. Sonra tek katsayının bir anlamı yok, fıtı fıtı fıtı. Hocam üstlerin bir anlamı yok, fıtı fıtı fıtı. 12c net ifadedir. Kesinlikle çifttir ve sıfırdır dedin. Doğru. 11'i karşıya attın. A çarpı B buradan 11 geliyor. Ya burada eksinin bir anlamı yok veya artının. Tek mi? Evet tek. Çarpmanın tek çıkabilmesi için ne konuştuk? Yazdığımız sayıların ikisi de tek olmalı. Hangisi daima doğrudur demiş. Cevabımız bu yüzden Edirne olacak. Şimdi sınav formatlarına göz atalım. Temel düzey bu kadardı. Geçtim sınav sorularına. Evet şimdi dostlar sınav formatları nedir onlara bir bakalım. Bu ifade bir tek sayıdır demiş. Soru köküne baktığında daima, kesinlikle, her zaman tek gibi bir ifade kullanmadığı için ben x yerine 0, y yerine 1 yazdığımda tek sonucunu elde ediyorsam bu değer doğru değerdir. Şıklarda bunları pıtı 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 denediğimde sonuca ulaşacağım. Şimdi ikinci sorumuza bir de bakalım. Buradaki olay nedir hocam? Buradaki olay soruda kesinlik ifadesi olduğu için burada x yerine y yerine değer vererek bunu yapmanız mümkün değil. Çünkü birden fazla seçenek vardır. Burada onun vurgusu yapılır. Güzel. Bu iki soru arasındaki fark bu. Şimdi birinci sorumuza geri döndüm. Şimdi ben rastgele değer vererek bunu yapabileceğimi zaten biliyorum. Onunla ilgili herhangi bir sorun yok. Ama normal yolu nedir dersen ben teki gördüğüm an çarpma yapmak isterim. Çarpma nasıl yapılır hocam diyorsan parantez al. Şimdi parantezi aldığımızda x artı 1 ifadesi gelecek. Bu işlemin sonucu nedir? Bir tek sayıdır. Çarpmanın tek olması için de bu çocuk da bu çocuk da tek olmalı. Yani y 1'dir.
X de nedir? 0 artı 1'den teki verecek. Yani ben burada x gördüğüm yere 0, y gördüğüm yere 1 yazdığımda sonucu bulur muyum? Kesinlikle. Bu işlemi yapmasam bile burada rastgele denesen yine doğru sonuca ulaşırdım. Haydi koyalım yerine. X yerine 0, y yerine 1 yazdım. Bu işlemin sonucu 0 çıktı. Bunu istemem. Üstleri sildim. X yerine 0, y yerine 1 yazdım. Olur. 2 doğru. Üstü sildim. X yerine 0 yazdığımda buradan da yine 1 çıkıyor. Bunu da isterim. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Şimdi diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu soruda ne yapmamız lazım? Yani taktiklerimizden hangisi kullanılabilir hocam diyorsan, ne dedik? Üstlerin bir anlamı yok, üstleri silebilir miyiz diye sana soru sordum. Bir düşün, ne diyeceksin bana? Hocam hayır silemem diyeceksin. Neden? Çünkü üstleri okumuyorsun. Ne demiş? Pozitif tam sayı diyor. Yani üst 0 değil. O yüzden bunu siliyorsun. Üstü sildiğinde de bu soru çiçek su. Bitti bunun olayı, bu kadar. Tek hamleyle soruyu mükemmel hale getirebiliriz. Şimdi y çarpı x ifadesi bir çift sayı ise bu ne demek? Hocam şimdi çiftse eğer ikisi de çift olabilir. Biri çift biri tek olabilir veya tam tersi olabilir. Yani 3 ihtimal var. Adam o yüzden bize ne demiş? Kesinlikle diyor. Bu iki soru arasındaki fark temelde aslında budur. Peki. Şimdi birinci öncüle bakalım. Olur. Toplama çift midir diye soruyor kesinlikle. Bunun hakkında yorum yapamazsın. Neden? 1. Z'yi bilmiyorsun. X artı Y'yi de bilmiyorsun ki. Toplam 0 da olabilir. 1 de. Yani kader kısmet biraz. O yüzden 1 yanlış. Evet dostlar, şimdi ikinci maddemize bakalım. Burada tek tek bunları yerine koymayacağım. Diyeceğim ki Z kesinlikle çiftse sonuç çifttir diyeceğim. X eksi Y kesinlikle çift ise sonuç çifttir. Birinin çift olması benim için kafi. Peki hocam Z çift mi? Hiç bilmiyorum vallahi. Sildik zaten. Dolayısıyla burası hakkında yorum maalesef yapamadım. X eksi Y çift mi demiş. Şimdi sıfırdan sıfırı çıkarsan çift çıkar, doğru. Ama birden sıfırı çıkarsan maalesef çift çıkmıyor. Dolayısıyla burası için de net bir çifttir ifadesi kullanamıyorum. O yüzden 2 de yanlış oluyor. Son öncülümüz doğru mu hocam? Evet. Çarpmada bir tane çift varsa sonuç çifttir. Z'yi bilmiyoruz ama ya X ya da Y ya da ikisi aynı anda çifttir. O yüzden çarpımı sonucu çift olacak. Bizden istenilen buydu. Cevabımız yalnız 3 olacak. Geçtim diğer soruya.